Bugün iki tane çığır açan yeni ürünümüzü lanse ediyoruz. Bunlardan birisi yeni Doping Hafıza Dijital Öğrenme Platformumuz. Tamamen yepyeni özelliklerle donattığımız ve yapay zeka ile zenginleştirdiğimiz platformumuzu lanse ediyor olacağız. İkinci bir ürünümüz, yurt dışına attığımız ilk adım Dopiverse. O da ilkokul kademesindeki çocuklarımız için tamamen güvenlikli, eğlenceli, eğitsel bir oyun evreni. Bunu biz inşa ettik ve şu an hali hazırda sadece Türkiye'den değil, Amerika'dan, Kanada'dan, İngiltere'den çocuklar bunun içerisinde birbirleriyle aktivite yapıyor ve yaptığı her aktivitede çok değerli beceriler öğreniyorlar. Yeni Doping Hafıza dijital platformumuzun içerisinde 7/24 sizi sabırla dinleyen, sorularınıza cevap veren veya size bir konu anlatan yapay zeka ders koçumuz var. Ve Türkiye'de ilk kez bunu biz hayata geçiriyoruz. Siz bir soru sorduğunuzda direkt cevabını vermiyor aslında. Size onun parça parça anlatmaya çalışıyor veya bir konuyu çok iyi anlamadığınızı düşündüğünüzde o size bir soru soruyor ve sizi sınıyor. Doping Hafıza dijital platformumuz sizin gerçek zamanlı olarak binlerce akranınız arasında farklı konularda hangi başarı diliminde olduğunuzu gösteriyor. Bunu başka bir yerde yapmanız mümkün değil. Doping Hafıza'yla hem çok zengin interaktif içeriklere ulaşabiliyorsunuz hem de dilediğiniz zaman canlı branş uzmanlarından destek alabiliyor veya bireysel koçluk da alabiliyorsunuz.
Doping Hafıza.